Merhaba arkadaşlar, ben Berkay ve bugün sizinle Clash Royale'de yepyeni videoda karşınızdayım arkadaşlar. Bu videonun ne yapacağız? Mücadelede, klasik mücadele ve aynı zamanda büyük mücadelede iyi sonuçlar ortaya koyduğumu düşünüyorum. Özellikle şu DDS'si gittiğinden beri ben oynamıyordum. Klasik mücadelede 12 yaptım. Ama büyük mücadelede 8 yaptım. Daha büyük mücadeleninkini açmadım. Sizinle beraber video açacağım. Ve şimdi size birkaç maç izlettireceğim ama ondan önce hepinizin merak ettiği şu sandığı bir açalım. 8 büyük, büyük mücadele sandığı 8 galibiyetlik. 9300 altın. Bu arada mezarlık için gerekli parayı bulduk. 4 40 bin biliyorsunuz. 2 buz golemi, buz golemi geç. 3 silahşörler. Heyecanlıyım biraz. Efsane ve mezarlık istiyorum. 11 bomba kulesi, 82 kraliyet devi, 83 minyon, oklar, fırın gelmiyor. Pekka. Pekka'nın 6 seviye olması şu an bekliyorum şahsen. Market yenilenecekti. Daha bir saat var marketin yenilenmesi. Ha, bu arada saatle ileri alındı. Onu unuttum ben. O yüzden ben de bekliyordum bu saati şey yapayım diye. Size desteği göstereyim. Deste bu. Golem, Mega Minyon, Slasher, Şövalye, Alev Topu, Çarpma, İsketos adını unuttum ya. Ve Tomruk. Çok güzel bir deste. Size birkaç maç izlettireyim. Pardon. Büyük mücadeleden bir tane maç izlettireyim. Bak zafer zafer zafer. Plat'la maç yaptık. Nick'le. Şu Plat'la mesela maçımızı izlettireyim size. Bu da Türk kardeşimiz. Turkish Farm klanından abimiz ya da bilmiyorum yaşını. Bol şans. Yani bol, vay be. Türk geldiği için vay be demiştim. Bol şans. Şöyle bir izle. Prenses koyuyor en arkadan. Ben golemle başlıyorum çünkü başı başlanacak kart göremedim ben. Orada silahşör olsun, silahşörle başladım. Orada iskelet olsun koyuyorum. Burada biraz şansım var. Eğer orada çarpmasını kullansaydı benim için bayağı bir sıkıntı olurdu. Bir tane vuruyor gene de. Yine bir tane iskelet kalmış. Onu da aldı. Destesinde yıldırım var. Bu destenin biraz antisi yıldırım. Oraya bir Mega Minyon'u koydum. Mega Minyon oraya onu yaptı. Şövalyeyi oraya koydum. Şövalyeyi niye o taraftan koymuşum? Aynı zamanda silahşör golem odaklanmış durumda. Tomruk atıyorum prensesi vursun diye ama yanlış atıyorum Tomruğu. Böylelikle prensesi vuramıyorum. Yalnız Mega Minyon ölmemekte direniyor. Şövalye sağlam bir hasar verdi oraya ve o kulenin canını 1000 kadar düşürdük. Burada bir silahşör koyacağım ama toz bir yolda. İsketos kullanıyorum çünkü çarpmasını kullandı bu arkadaş. Evet. Vuramadı bile. O iskeleti bırakacaktı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Yok, bırakmıyormuş. Silahşör 2 tane 3 tane vurdu. Bayağı sağlam vurdu. <clears throat> İksirlerimiz aynı şu an. Aynen aynı. Konfetiler yağıyor bu arada. Maçları biliyorsunuz canlı paylaşıyorum. Yani canlı yayın nevi bir şey oluyor. Benim maçlarım bazı izleyiciler arasında biliyorsunuz Facebook açtım. Konuşamadım ya, bir şey anlatmak çok zor geliyor son zamanlarda bana. Facebook açtım. Benim maçlarımızı izleyebilmeniz için eğer istiyorsanız. Beni eklemek isterseniz aşağıda linki var. Onun bu arada golem bayağı ilerledi. Topa doğru gitmedi ve golem bir tane vuramadı. Ama parçalanması zaten bir tane vurmayla eşit. Golemitler vuruyor. Alev topu atacağım oraya. Alev topuyla beraber o golemitin parçalanması aldı oraya. 26 ne vuruyordu parçalanması bir golemitin. O silahşörü aldı. Mega minyon bıraktı. Ardından ben yıldırım attı oraya. Ben de golem bırakıyorum. Yok, silahşör bırakmışım. Yanlış hatırlamışım. Golem bırakacağım. Hadi bırak golemi ya. Sağ tarafta bu arada tehlikeli olduğu için hemen oraya çarptım. 3 taça doğru ilerliyorum. O bana çarptı. Yıldırım aslında o da bana bayağı zarar verebilir. 3 taçı alamazdım. Muhtemelen maç uzasaydı falan. Ama golem de ilerliyormuş. İyi oyundu, iyi oyun dedik ve maçı bitirdik. Buradan da Polat abimize de kardeşimize selam olsun. Bir tane daha maç göstereyim size. Bu sefer şeyden izlettim. Küçük mücadele var mı? Var. Şunda küçük mücadele oldu. Lav Tazı destesine karşı bu final maçıydı bu arada. IMATH Stage 2 klandan Star Esports bende. Çok güzel bir klan. Star Esports. Buradan Oktay abiye, Rüzgar abiye ve Berkay'a selam olsun. Cidden Türkiye sıralamasında çok iyi yerlere, dünya sıralamasında pardon, çok iyi yerlere gelmiş bir klan. Golem oradan ilerliyor ve Slasher Latas'ına karşı. Yani Golem'in öne doğru geçmesini bekliyorum ve atıyorum. Şövalyeyi önden salacağım galiba. Yok, eşit salmışım. Oraya bir de Mega Minyon bırakıyorum çünkü Mega Minyon alsın diye, ama ancak lav köpeklerine doğru gidiyor. Lav köpekten bir tanesi vuruyor. Lav köpekleri böyle tek başına bırakılırsa fena vuran bir kart yani. Mega Minyonlar birbirlerini alamadı çünkü kulenin ve okçunun yardım olduğu için çarpıyorum oraya. Yok, çarpmıyorum. Çünkü bunun çoklu minyonları olacağını düşünüyorum. Tazı deseni genelde olabiliyorsunuz. Onu oraya koydu, ben golem bırakıyorum. Aynen öyle. Golem ilerliyor. Oradan bir silahşör. Arkasından.
Minyon sürüsü yolluyorum. Aynı zamanda minyon sürüsünde yıldırımlamış olan bölümünde ok yollayacak. O da Mega Minyon dolmasını bekliyorum. Mega Minyon gerçekten çok muhteşem bir kart ya. Hakikaten kimin aklına gelse çok güzel düşünmüş yani. Bir buz ruhu bir de Mega Minyon yani bu gelen güzel kartlar, bir de mezarlık. Aldı bu kuleyi parçalanma gücü şeyle. Hasarıyla arkasına yok, o bir tarafta saldırıyorum. Şövalyeyle. Ya öyle miydi? Hatırlamıyorum, şu an maçı unuttum. Golem. İksiri full bekliyorum bu arada. Sağ taraftan golem ile ilerliyorum. Bu adam yıldırımını kullanmıştı. Kullanmadığı bir kart varsa o da madenciydi yanlış hatırlamıyorsam. Şövalyeyi o ortadan bırakacağım ki şeyi alsın. Yıldırım ok atıyor onun yerine yıldırım atmak yerine. Oku da attı. İkisi beraber çarptım ben de orayı. Çarptım mı? Yok. Aynen çarpmışım. Oraya bayağı sağlam vuruyor. Silahşör. Bu sefer kule golemin parçalanma esnasında gitti silahşöre odaklandı ve oradan golemitler bayağı güzel bir iş çıkarttı. Aldılar o kuleyi. Bu arada çok spikerlik, ne bileyim spikerlik yapasım geldi bu bölümde. Bak golem bırakacağım şimdi oradan. Aynen. 2, 1. Ani ölüm. Kazanmak için bir sonraki taç küresini al. Şövalye odaklansın dedim. Güzel oldu da hamle. Ama benim orada şimdi çarpmam gerekiyor. Orada Mega Minyon'u çarptım ve golem orada işi bitirdi. Sadece parçalanması ve golem bitlerinin parçalanması birlikte zaten orayı alacağım bildiğim için alev topunu attım ve GG. Ve buradan taç şey geldiği zaman taç sandığı demişim. Aa, adını unuttum. 12'lik klasik mücadele sandığı geldiği zaman da açtım. Evet. Bir tane dost savaşı yapalım bu dese. Şu an çünkü normal maç girmek istemiyorum. Vallahi hiç giresim yok. Kaybedeceğim diye düşünüyorum. Yunus. Ha, biz klanlamış. Tamam, dost savaşı atmayın. Aslında saat de bayağı geç oldu. Ha, atsa birisi maç yapacağız da neyse. Atan yok galiba. <clears throat> Aynen. Seviliyorsun, gel. Stone Hearts. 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 Nasıl o şu Hearts? Nasıl? Hearts mı? Hearts mı? Öyle bir şey. Şimdi. Golem bırakacağım en arkadan. Mega Minyon bıraktı. Ben golem bırakacağım. Silahşör gelse mükemmel olurdu. Bir başlangıç için. 6 seviye Mega Minyon'u. Bu arada yeni kartlar geliyor. Duymuşsunuzdur belki.
Al onu, tamamdır. Çarpımızı bekletiyorum. Yok. Çarptı orada bir tane iskelet, yani Larry. Yoksa iskelette isimleri var böyle hepsinin. Geri, Larry. Bayağı bir isimleri var. Bayağı çalıştı onlar ve golem daha çok hasar verdi devden. Klein karşı. Hadi hadi hadi. Mega Dark Hook da bayağı sağlam vuruyor ya. 7. seviyesi 285 bayağı sağlam. Maksimum seviye galiba 400 civarı vuruyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Mega Minyon alır mı? Alır mı? İyi oyundu. Bir kere vuracak o kuleye. Bir kere vuracak. Vur. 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 Vurdu. Bravo. Teşekkürler ederim. Bu ses kayması biraz geçirdik verdim. Barbarlar. Aynı topu yollasam mı? Yok. Ben burada silah şuraya yolladım. Yıldırım falan varsa çok kötü bir durum oldu. Çarp. Yıldırım var mı? Abi yıldırım mı var senin? Yok. Olsa atardı ya. Parçalanması zaten oraya yeter. Aynen. Abi balon atı dev kombosu mega minyon geldikten sonra bitti ya. Bence. Hadi oraya onu koy. Oo, çok güzel oldu be. Çok güzel oldu o da. Hadi. Golem. Golem. Şuradan da böyle bir şunu atalım. Şunu da ölür mü Omega Minyon? Ölmedi. Çarp. Just. Ya silahşöre odaklanmasaydım neyse. Devi en arkadan sağla. Devin buraya gelmesi yaklaşık 15 saniye sürdüğü için dev buraya gelemeden bitecek. Ya 15 saniye sürmüyormuş. 20 saniye falan. Maç bitti. Buradan da Clan'e iyi oynayın diyelim. Buradan da Clan'e selam olsun. Burada bitirelim arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Ben size like atabilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum kesinlikle unutmayın. Yorum atmayı gerçekten kesinlikle unutmayın. Az yorum geldi bu aralar. Kendinize bakın. Hoşçakalın.